Şaka gibi.
Uludağ'ın etrafından dönüp Bursa'ya ineceğiz. Özgür için de iyi bir tecrübe oldu. Hayatında belki ilk kez böyle bir yol yapıyor. Öyle değil mi?
20.000 kilometre oldu motor kullanmaya başladı. <laughs> Bu herhalde ilk oldu. <laughs>
Daha önce Bursa'ya gelmiş ama düz yol
Geldim. İzmir otobanında. <laughs>
Şimdi burayı görünce tabii.
Kollarımı hissetmiyorum. Lastiklerin kullanılmayan kısımlarını kullandık. <laughs>
Evet arkadaşlar, 420 kilometreden sonra Bursa'ya gelmiş bulunmaktayız. Orhaneli yolundan aşağı indik. Şu an Bursa'ya doğru gidiyoruz. Yolculuk çok güzel geçti. Aşağı yukarı hesaplarıma göre 250 kilometre falan virajlı yol vardı. Geri kalan yerler biraz düzlük vardı. Zaten Alaşehir'e kadar biliyorsunuz yolu. Ondan sonra Kula'ya döndük. Kula üzerinden işte Simav, Selendi, ondan sonra Harmancık, Orhaneli, Bursa. Çok keyifli bir yol. Çok az bir yerde bozuk yol vardı. Bir 10 kilometre falan stabil yol vardı, toprak yol. Ama keyifle gelinebilecek bir yol. Biliyorsunuz zaten Bursa'nın gezilecek çok, çok yeri var. İki günde biz elimizden gelince kadar bazı yerleri gezeceğiz. Gezdiğimiz yerlere de fotoğraf çekip kameraya alıp size göstereceğiz. İnşallah buraya bir gezi düzenleyelim Demirat Sürücüleri olarak. Şu ortadaki büyük bina şey mi? Buski'nin binası mı?
Hangisi abi?
Tam bak karşımdaki.
Şu Buski. Şu anda Bursa'nın Doğa Çınarı dediğimiz bir ağacının yanındayız. Bu çınar ağacı yaklaşık 600 yaşında. Çapı 3 metre civarında. Yaklaşık kapladığı alan 900 metrekare. Burası Bursa'da Uludağ yolu üzerinde. Büyük Yıldız Oteli'ni geçtikten sonra yaklaşık 2 kilometre mesafede. Ve altında 2 adet çay bahçesi mevcut.
Burada Bursa'da insanlar genellikle düğünlerden, nişanlardan sonra buraya çay içmek için gelirler. Ve güzel bir Bursa manzarası vardır. Bursa Ovası tamamen buranın altında kalır.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
<laughs> Bütün Demirat sürücülerini buraya bekliyoruz.
<laughs> Göründüğü gibi dalların bazıları ağırlığından dolayı destekle duruyor. Burada bir tane var mesela. Küçük. Arkada biraz büyüğü var, 3 ayak. Ve dal böyle uzun gidiyor. Burada da var bir destek. Ve ileride de bir tane daha var. Şu an çektiğimde bu ağacın bir dalı. Göründüğü gibi çok ilgi gören bir yer. Burada Doğukan da var. Durukan da değil mi? Pardon.
Durukan.
Durukan. Doğukan dedim. <laughs>
<laughs> 3 sefer toplantıya katılmış. <laughs> Motorsuz bir motorcu.
Özgür'ün teyzesinin oğlu, kuzeni.
<laughs>
Kendimi de çekeyim dur şurada. Burası Bursa'nın Güzelyalı ilçesi. Az daha ileride Mudanya. Görmüş olduğunuz gibi bir körfez burası. Deniz çok dalgalı değil. Aslında mayolarımız olsa girilebilecek kıvamda gözüküyor. Ama bir dahaki sefer artık girmeyi düşünüyoruz. Şimdilik sadece bakmakla yetiniyoruz. Ve Bursa'ya inanılmaz yakın. Aşağı yukarı 15 kilometre falan değil mi? 15 kilometre. Aslında Bursa bir kıyı şehri diyebiliriz yani. Bu anlamda. Yani denizden çıkıp Pamukkale'ye gitmek gibi bir şey denize gelmek. Hatta daha da yakın. Daha da yakın. Gerçekten güzel yani. Manzaralar. Zaten deniz olan yer her zaman güzel bir yer. Şimdi biraz sonra buradan çıkıp şey Mudanya'da.
Geceleri mi çekiyor? Tipik bir kıyı kasabası. Üç tekerlekli bisikletler falan.
Motorun başına çekelim.